Ahmet'in annesi öç ve intikam istiyor. İzleyelim.
Çocuğumun saçı. Bu bir tutam saç. Hala kokusu var. Hala kokusu var.
Şimdi modern hukuk bu anneye diyecek ki ya senin mis kokulu oğlunu iki tane psikopat keyfi hunharca şekilde katletti ama on sekiz yaşından küçük olduğu için çocuk mahkemesinde yargılanacak. Ağırlaştırılmış müebbet yerine on sekiz yirmi dört yıl hapis cezasına çarptırılacak. Anne de diyecek ki ya benim yavrumu, evladımı çaldılar benden diyecek. Evet ama bizde idam yok, kusura bakmayın. Niçin? Çünkü biz Avrupa İnsan Hakları'na imza attığımız için. Çünkü modern hukuk idamı ilkel bir yaklaşım olarak görüyor. Halbuki aile öç ve intikam istiyor. Yavrularını çalmış, iki tane psikopat öldürmüş, olası bir af, infaz düzenlemesinde tekrar dışarı çıkma ihtimali dahi anne ve babanın içinde, aklında ömür boyu yaşayacaktır. Aile adalet istiyor. Bu tarz keyfi, hunharca, psikopatça başta çocuk katilleri, kadın katilleri olmak üzere idam cezasıyla yargılanmalı. Modern hukuk diyor ki hayır, biz onları içeride ıslah ederiz, eğitiriz ve tekrar toplumun arasına kazandırırız. Görüyoruz kazandırdıklarınızı. Adam içeriden çıkıyor, tekrar gidiyor karısını öldürüyor. Tekrar gidiyor adam öldürüyor. Hayır efendim, bu psikopatları eğitemezsiniz, tekrar toplum içine kazandıramazsınız.